Ünlü şarkıcı Deniz Seki annesinin kansere yakalandığını ilk kez açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. N T V ekranlarında Ceyda Düvenci'nin sunumuyla ekrana gelen Bambaşka Sohbetler iki yüzüncü özel bölümüyle yayındaydı. B B O yapımın yapımcılığını üstlendiği programın iki yüzüncü bölümünü özel bölümünün konuğu Deniz Seki oldu. Uzun zamandır hiçbir programa katılmayan Deniz Seki çok özel açıklamalara imza attı. Annesinin kansere yakalandığını ilk kez açıklayan Deniz Seki, Doyamadım şarkısını da sanıldığı gibi sevgilisine değil babasına yazdığını itiraf etti. Ünlü şarkıcı Deniz Seki, annem rahatsız yatalak oldu. Beyin kanserine yakalandı. Çok şükür acı çekmiyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Nefes alsın, yaşasın, acı çekmesin, bir yere ağrımasın, öyle olduk. Bazen konuşabiliyor, ne olur bana kızım de anne diyorum. Beni kızım gelmiş diye karşılardı. Eve gidince hep o günleri hayal ediyorum. Zor bir dönem benim için. altı yıldır yatalak annem ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.